Tezat var. 3'te 1 oranında nüfus olmasına rağmen demek ki hala bilinç sahibi değiliz. Bu kitabımızda roman okur gibi okurlarken aynı zamanda bu konular hakkında da bilinç sahibi olacaklar. Kısaca böyle.
Bilinci, bu farkındalığı da inşallah bu kitabınız sayesinde insanlara geçmiş olur.
Sevgili öğrenciler, Ömer Faruk Arıkan Ortaokulu 5C sınıfı öğrencilerimiz.
Peki hocam, size hangi sürelerde, ne kadar zamana kadar buradasınız? Okurlar size ulaşabilirler.
Ömer Faruk Arıkan Ortaokulu
İmza.
Evet, bugün ilk gün ayağımızı bastık.
5C sınıfı öğrencilerimiz çıkışta öğretmenlerimiz tarafından bekleniyor.
Çarşamba gününe kadar buradayım. Çarşamba saat 17'de ayrılacağım. 3 gün süresince Vefa Yayınları stadında beni bulabilirler. Bir şey rica ediyorum özellikle. İlk emri oku olan bir kitaba sahibiz. Ama maalesef okuma konusunda biraz eksiklerimiz ve aksaklıklarımız var. İstiyorum ki her insan okusun. Önce ilahi kitabı okusun. Daha sonra kültürlerini geliştirmek maksadıyla her türlü kitabı okusunlar efendim. O yüzden 6. Kahramanmaraş Fuarı'nda bu kadar güzel ve özel hizmet yapılmış. Herkesi buraya davet ediyoruz diyelim.
Peki ilgi alakayı nasıl buldunuz Kahramanmaraş'ta kitap fuarında? Ve buradan gençlerimize, çocuklarımıza neler söylemek istersiniz? Okumaya, yazmaya yeni başlayanlar için neler demek istersiniz?
Öncelikle ilgi alakadan başlayayım. Sabahleyin saat 9.30'da geldim buraya. 9.30'da fuarın içi cıvıl cıvıldı. İnanın çok mutlu oldum. Demek ki yeterli bir duyarlılık var. Bu açıdan güzel ama ben yetişkinlerimizi de görmek istiyorum.
Sevgili öğrenciler, Özel Baş İlkokulu 4C sınıfı öğrencilerimiz.
Çoğunlukla öğrencilerimiz dolu ama yetişkinlerin de burada olmasını temenni ederim.
Özel Baş İlkokulu 4C sınıfı öğrencilerimiz çıkışta öğretmenlerimiz tarafından bekleniyor.
Şimdi okumak bir eylemdir. Peygamber Efendimiz iki günü aynı olan ziyandadır buyurmuştur. Gelişmek ve değişmek zorundayız.
Kanuni Ortaokul öğrencilerimiz.
Memleketimizin geleceğini inşa eden gençlerimizin öncelikli olarak kendilerini geliştirmeleri, yenileştirmeleri ve ilelebet müebbet ülkeler seviyesine yükseltmeleri lazım.
Kanuni Ortaokul öğrencilerimiz çıkışta öğretmenlerimiz tarafından bekleniyor. Zekeriya Tanrıverdi İmam Hatip Ortaokul öğrencilerimiz. Zekeriya Tanrıverdi İmam Hatip Ortaokul öğrencilerimiz çıkışta öğretmenlerimiz tarafından bekleniyor.
Bunun için de sürekli okumaları gerekiyor. Belli bir süre dayanacaklar, okuyacaklar. Elbette ki herkesin hayali var ama hayali kuru kuruya gerçekleştiremezsiniz.
İklima Hatun İmam Hatip Lisesi öğrencilerimiz.
Donanımlanması lazım ki gençlerimizin ileride istedikleri yere gelsinler.
İklima Hatun İmam Hatip Lisesi öğrencilerimiz çıkışta öğretmenlerimiz tarafından bekleniyor.
Belki bir süre sıkıcı geçecek, acı geçecek ama sonu mutlu olacak. Bu yüzden gençlerimize tavsiyem her türlü konuda kendilerini geliştirmeleridir. Daha uzun konuşabilirim ama <laughs> bilmiyorum zaman nasıl.
Evet, teşekkür ediyoruz hocam. Diğer yazarlarımızı da alacağız.
Değerli ziyaretçiler, stand görevli arkadaşlarımız bir adet gözlük kaybolmuştur.
Son olarak eklemek istedikleriniz, dile getirmek istedikleriniz, sıkıntılar, yazar camiasındaki sıkıntılarla ilgili de dile getirmek istedikleriniz varsa buradan aktaralım.
Bulanların Büyükşehir Belediye standına getirmesi rica olunur.
Şimdi büyüklerimize öncelikle seslenmek istiyorum. Sevgili anne babalar, sizler çocuklarınızın idollerisiniz. Çocuklarınızın kahramanlarısınız. Er ya da geç çocuklar sizleri taklit edecektir. Bu nedenle sizlerden özellikle rica ediyorum. Çocuklarınızın elinden tutun. Onlara örnek olacak seviyede hem siz okuyun hem siz okutun. En büyük sıkıntım budur. Bir ikinci husus, çocuklarınızla lütfen ilgilenin. Onlara sevginizi, şefkatinizi ve merhametinizi eksik etmeyin ki parçalanmaya yüz tutan aile İnşallah hiç bozulmasın. Bu iki konu aile bağlamında çok önem arz ettim ve üstünde durduğum konulardır. İnanıyorum ki birileri bizi duyar da biraz daha çocuklarıyla ilgilenir diyeyim Dina Hanım.
Teşekkür ediyorum hocam yayınımıza katıldığınız için, güzel bilgileriniz, tecrübeleriniz için sağ olun. Bir diğer yazarımızı da yanımıza alabilirsek. İkinci yazarımız Mehmet Demirkapı, şair, genç bir yazar kendisi. Evet, buraya doğru gelebilirsen kitabını tanıtacağız. Gelebilirsen tatlım bu tarafa. Evet.
Kolay gelsin, iyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun, teşekkürler. Evet, merhabalar.
Sevgili öğrenciler, Siyami Türk öğrencilerimizden Siyami Türk çıkışta öğretmenler tarafından acil bir şekilde bekleniyorsun.
İkinci yazarım, pardon isimde bir karışıklık oldu. Emirhan Sarıca, genç yazarımız. Evet tatlım, öncelikle seni tanıyabilir miyiz? Kaç yaşındasın? Bir kitap çıkarttın. Bu gencecik yaşında biraz bilgi alabilir miyim?
Siyami Türk çıkışta öğretmenin gözetiminde acil bir şekilde bekleniyorsun.
Tabii ki. Ben Emirhan Sarıca, 17 yaşındayım. Liseyi bitirdim, üniversiteye hazırlık yapıyorum bu yıl. Kitaplarla içli dışlıyım. Kitap okumayı seviyorum.
Yazarlarımızdan Mehmet Aycı, yazarın kütüphanesi içinde söyleşisini saat 11
Sürekli kitap okuma içerisindeyim. Bu yıl da
İçindeki bu kıvılcım nasıl ortaya çıktı?
itibariyle bir nolu söyleşi salonunda gerçekleştiriyor.
Nasıl dedin ki ben bir kitap, bir yazar olmalıyım?
Tüm okurlarını bir nolu söyleşi salonuna bekliyoruz.
Nasıl oldu bu? Diğer gençlere de biraz tavsiyelerde bulun.
Tabii.
Hani yazmak için ne yapmamız lazım?
Ben Necip Fazıl'ın bir kitabını okurken aslında karar verdim. Çünkü Maraşlı şair ve yazarlarımızı da aynı zamanda inceledim. Hani genelde şehrimizden de çıktığı için çoğunlukla. Dedim hani ben neden yazmayayım? İçimdeki önce bir kurguyu döktüm, hayal gücünü döktüm. Sonra gerçekliklere de yer verdim aslında. Yani benim hikayemde, kitabımda çoğu şey gerçek aslında, yaşanmış şeyler. Kendi hayatımla ilgili. Böyle bir macera kitabı yazmaya karar verdim. Hani başta biraz zorlandım. Hani kimi zaman yer yer oldu, yazamadım, yazdım yazdım geri sildim.
Sevgili öğrenciler, Hacı Mehmet Kalay 10M sınıfı öğrencilerimiz.
Ama en sonunda güzel bir şey çıktı ortaya.
Hacı Mehmet Kalay 10M sınıfı öğrencilerimiz
Kitabın ne üzerine biraz bilgi verebilir misin bize?
Kitabımı düşe yazdım.
çıkışta öğretmenlerimiz tarafından bekleniyorsunuz.
Aslında iki anlamlı. Biri düşe kalka yazdığım için bu anlamı koydum.
Genç yazarımızın kitabını da tanıtalım, bir yandan da göstermiş olalım.
Diğerinde bir hayal gücü üzerine yazdığım için aslında o anlam koydum. Kitabımın Kahramanmaraş'taki bir gencimizin, kesinlikle bu ben değilim, sürekli bu soru soruluyor. Kahramanmaraş'taki bir gencimizin hayatındaki macera ve ufak bir roman tadında aşkıyla anlattığım güzel bir kitap.
Sevgili öğrenciler, Abdullah Çiftay Anadolu Lisesi 12.
Zaten okunduğunda Kahramanmaraş'ı bilen insanlarımız kendini Maraş'ın içinde hani o yerde gibi hissedecek bu kitabına, bu kadar eminim.
sınıftaki öğrenci arkadaşlarımız.
Genellikle lise ve üniversite gençlerimize hitap ediyor.
Sevgili öğrenciler, Abdullah Çiftkaya Anadolu
Bu şekilde.
Sormak istiyorum. Sen de Kahramanmaraşlısın.
Lisesi 12. sınıf öğrencilerimiz çıkışta öğretmenler tarafından bekleniyorsunuz.
Kahramanmaraş'ta edebiyatçılar, şairler çok çıkıyor. Sen de genç bir yazarsın. Bunun sırrı nedir? Bunun sebebi nedir? Biliyor musun? Sence bir fikrin var mı?
Evet. Kahramanmaraş'ta bizim için doğa önemli. Genellikle hani doğa ve huzur demek bir kitabın yeni bir başlangıcı demek zaten. Kahramanmaraş'ta bunun için bol bol aslında vaktimiz var.
Hani sonuçta huzurlu yerimiz bol, doğamız bol, yeşilliğimiz bol, belediyemiz sağ olsun. Bu şekilde yazmaya daha çok yönelik oluyoruz.
Evet, peki fuarı nasıl buldun, ilgi alakayı?
Fuar süper. Katıldığım 3-4 fuar arasında hani en güzel geçen fuarlardan bir tanesi diyebilirim. Çünkü Maraş'ımız okuyor, insanlarımız okuyor.
Gümbür gümbür bir gençlik geliyor arkadan, öyle görünüyor.
Evet, bayağı kalabalık şu an. Bilmiyorum, insanlar güzel, gençlerimiz güzel. Okuyan bir nesiliz.
Evet, teşekkür ediyorum yanımıza katıldığın için.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak eklemek istediğin, dile getirmek istediğin bir şeyler varsa buradan bir mesaj vermek ister misin?
Şöyle söyleyeyim. Kitabı genç bir yazarım diye ön yargılı oluyorlar. Bu ön yargılarını kırıp hani bir defa denemelerini, okumalarını istiyorum. Buradan ayrıca hani aileme, dostlarıma ve kitabı okuyan kişilere de selamlarımı iletiyorum. Size de teşekkür ederim beni buraya davet ettiniz.
Bize yayınımıza katıldığın için sana teşekkür ediyoruz. Ve sıradaki diğer yazarımızı hocam yayınımıza alabilirsek sizi de.
Merhaba.
Merhabalar. İsim hocam Nasıf Altıntaş yazarımız.
Nasip Altıntaş. Evet. Evet.
Evet hocam, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Bize kendinizden bahseder misiniz?
Evet. Ben Adanalıyım. Adana'nın Kozan ilçesindenim. 2016'dan bu yana Kahramanmaraş'ta İklime Hatun Kız İmam Hatip Lisesi'nde edebiyat öğretmenliği yapıyorum. Ve çocuklar üzerine de küçük hikaye denemelerimiz var.
Evet, çocuklar üzerine yazıyorsunuz.
Evet. Aslında ben edebiyat öğretmeni, lise öğretmeni ve fırsat buldukça liseleri geziyoruz. Öğrencilere sınav hakkında, kaygılar hakkında sohbet ediyoruz. Bir de bunun yanında küçük çocukları da ihmal etmiyoruz. Onlara da hikayelerle değerlerimizi aktarıyoruz. Yaşam tecrübelerimizi aktarıyoruz.
Çocukların kalbine, yüreğine dokunabilmek bambaşka bir şey.
Evet, tabii ki, tabii ki, tabii.
Her konuda yazılabilir ama çocukların ilgisini çekecek şeyler yazabilmek, bu konu bambaşka hocam.
Evet.
Dikkat ettiğiniz noktalar nedir? Çocukların ilgi alakası nedir? Kitabınızla ilgili biraz tanıtabilir misiniz?
Tabii ki, tabii ki. Kitabımızda uçmayı öğrenmiş ama hayat tecrübesi olmayan bir küçük kartalın aşırı özgüvenle ailesini terk edip yeni maceralar peşinde koşması ama bunun yanında da başına olmadık işler açmasının sonucunda tecrübenin ne kadar önemli olduğunu, anne babanın ne kadar önemli olduğunu, ailenin ne kadar önemli olduğunu vurguluyoruz.
Evet, kitabınızı da aynı zamanda gösterelim, göstermiş olalım hocam.
Ha? Evet. Ha? Evet. Evet.
Peki 6. Kitap ve Kültür Fuarı'ndasınız, Kahramanmaraş'tasınız.
Evet. Evet.
Dolu dolu geçiyor, gerçekten görüyorsunuz çok coşku var.
Evet. Kesinlikle.
Gençler, çocuklar, nasıl buldunuz Kahramanmaraş'ı kitap?
Zaten şunu demek yok, Kahramanmaraş Türkiye'de edebiyatın gerçekten başkenti. Birçok şair, birçok yazar yetiştirmiş, birçok dahi yetiştirmiş bir şehrimiz ve şu an sonbaharın güzel günlerinde insanlar bir günlüğüne olsa AVM'leri, kafeleri, parkları bırakıp kitapla buluşmaya geliyorlar, yazarlarla buluşmaya geliyor. Bu çok güzel bir duygu, çok onur verici bir durum. Maraş açısından gerçekten gururlandıracak bir tablo. Maraş edebiyat başkenti olmanın hakkını veriyor.
Evet hocam.
Hı.
Peki okumaya başlayanlar için, okuma alışkanlığı kazanmak için, çocuklara kazandırmak için ne yapmamız lazım?
Evet.
Nereden başlatmamız lazım?
Evet.
Bu duyguyu nasıl aşılayabiliriz gençler?
Yani aslında bunu ilkokul birden başlayacak olursak, şimdi biz standarda da velilerle görüşüyoruz. Veliler şunu diyor: kalın kitap olsun, macera olsun, işte farklı duygular olsun. Küçükten başlıyor. Birinci sınıftaki bir öğrencinin okuyacak kitap 16 sayfadır. İkinci sınıf en fazla 45 sayfadır. Üçüncü sınıf en fazla 63 sayfadır. Ve yazarların ismi, yazarların anlatmak istediği burada çok önemli. Yayın evleri çok önemli. Her kitabı almasınlar. Özellikle biz şunu diyoruz, Wattpad kitaplardan özellikle uzak dursunlar. Çünkü değerlerimizin altına çok büyük bir dinamit koyuyorlar. Ve yola bizim klasiklerimiz olan Kemalettin Tuğcu'dan, Ömer Seyfettin'den başlamaları. Çünkü onlar bizim gerçekten büyük değerlerimiz. Onları tanımadan farklı mecralara yelken açtıklarında kitap okumak insana faydadan çok zarar veriyor. Hı?
Hocam son olarak eklemek istedikleriniz, dile getirmek istedikleriniz varsa onları da alalım.
Evet. Son yıllarda Türkiye'de kitap basımında ve kitap okumada gözle görülür bir artış var ve bu çok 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 güzel bir durum. Yani dünya standartlarını yakaladığımızı söylemeyiz ama gelişmekte ülkeleri olan ülkeler hızla yakalıyoruz. Ve ben velilere şunu diyorum. Günde 10 dakika çocuklarıyla 10 sayfa kitap okuduğunda bu ayda 300 sayfa ediyor ve bu da gerçekten çok büyük bir sayı. Ve velilerimiz şunu diyoruz: sadece 10 dakika çocuklarımızla oturalım, birlikte kitap okuyalım. Çünkü veli çocuklar bize örnek alıyorlar.
Görmesi lazım ki onun da okuması lazım.
Tabii ki, tabii ki.
Bu noktada ebeveynlere çok büyük bir sorumluluk düşüyor.
Mutlaka. Hı hı.
Biz de okuyacağız ki evlatlarımız da okusunlar.
Mutlaka. Çünkü şöyle oluyor, çocuklarımızın elimizde cep telefonu görüyor, cep telefonu istiyor. Araba görüyor, araba istiyor. Bizi de ne görürse onu istiyor.
Hocam bu noktaya da bir değinebilir miyiz gerçekten?
Hı. Evet.
Çünkü çok üzücü, çok teknoloji bağımlısı oldu gençler.
Evet.
Devamlı internet, bilgisayar oyunları derken okumuyoruz, çok az okuyoruz. Bu noktada bu girdaptan nasıl kurtulabiliriz? Ne yapmamız lazım? Çağımız da teknoloji çağı. Bundan da uzaklaşamıyoruz ama ne yapacağız evlatlarımıza?
Evet. Şimdi okulumuza bir hocamız gelmişti seminer verirken şunu söyledi. Biz yoklukla imtihan olduk, siz varlıkla imtihan oluyorsunuz. Yani şu an o benim çok hoşuma gitmişti. Teknolojiyi faydamıza kullanırsak süper. Neden süper? Çünkü artık bilgiye ulaşmak çok kolay. Biz bunu teknoloji vasıtasıyla yapıyoruz. Ama teknolojiyi farklı kanallara, eğlenceye aktarırsak bizim gelişmemizin önünde en büyük engel oluyor.
Sevgili öğrenciler, dikkatinizi
Evet hocam, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür
Hı. Ben teşekkür ederim.
Ortaokul
ediyoruz.
Çok sağ olun.
öğrencilerimiz çıkışta öğretmenler salonuna bekliyorlar.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Bir diğer yazarımızı daha yayınımıza alabilirsek.
Osman Gazi Ortaokul Öğrencilerimiz çıkışta öğretmenlerimiz tarafından bekleniyor.
Evet, Mehmet Demirkapı, şair. Hoş geldiniz hocam yayınımıza.
Hoş bulduk efendim. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız efendim?
Çok sağ olun. Öncelikle Maraş'ı çok sevdim. Akşamları çaktırmadan herkese söylüyorum, dondurma yiyin. Maraş'ta olup da dondurma yemeden yatmıyorum.
Evet, Maraş'a gelince muhakkak Maraş dondurması yemek gerekiyor.
Kesinlikle.
Bu lezzeti herkesin tatması gerekiyor.
Evet. Evet, kesinlikle.
Kahramanmaraş'ımızın olmazsa olmazlarından bir tanesi.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve kitap fuarındayız, 6. kitap fuarındayız. Dolu dolu geçiyor. Bugün 5. günü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şöyle ki ilgi başlangıçta biraz azdı ama dün bayağı bir yoğunlaşmaya başladı. Özellikle öğrencilerin gelmesi, fuara okullar tarafından gönderilmesi çok iyi oluyor. Çünkü okumak bir eylem ve bu eylemin insan hayatında sürekli olması gereken bir eylem. Çocuklara şöyle söylüyorum, öğrencilerime de ben önce kendimi tanıtayım mı? Mehmet Demirkapı, fizik öğretmeniyim ama emekli oldum Milli Eğitim'den ve 5 yıl kadar özellerde çalıştıktan sonra şiir kitabımın peşine düştüm ve Anadolu yollarında yüreklere dokunmak amacım.
Sevgili öğrenciler, öğrencilerimizden Yakup Sönmez, Sait Poyraz. Öğrencilerimizden Yakup Sönmez, Sait Poyraz.
Onlara şöyle söylüyorum okumakla ilgili.
Çıkışta arkadaşı tarafından bekleniyor.
Günde sadece 20 dakika okuyun. 20 dakika, 10 dakikası sabah evden çıkmadan, 10 dakikada yatarken. Ve diyorum ki 20 dakikada 30 sayfa kitap okursan ayda 9 sayfa yapar. Yaklaşık 5 kitap bitirirsin. Ya 5 bitirme, 3 olsun. 3 değil 2 olsun. Ya 1 olsun. Bu ülkedeki en büyük problem insanlarımızın, hepimiz her şeyi istiyoruz. Ama istemenin arkasında durduğumuz bir disiplin yok. Yani bunu disipline ettiğimiz bir duruşumuz yok. Bu olsa her alanda bu ülke çok büyük potansiyele sahip. O yüzden gençlere en büyük önerim, tavsiyem ve vasiyetim de söyleyebilirim. Disiplin hayatın şifresi. Ve bizi her noktaya taşıyacak olan şey o.
Hedef, disiplin ve bu uğurda çalışmak, çabalamak.
Kesinlikle. İnşallah.
Çabalamadan hiçbir şey olmuyor, hiçbir şey elde edilmiyor.
Şimdi inşallah benim Ah Şu Fizik diye bir kitap dosyam hazırlanıyor. Orada baklava dilimi metodu diye bir metot var bana göre. Bu metotla öğrencilerime şunu söylüyorum. İki üçgen, bir baklava. Birinci üçgen başarı üçgeni. Orada az önce söylediğiniz başarı üçgeni kavramlarından bir tanesi hedef. Peki soruyorum, hedefe nasıl ulaşırız? Çalışarak. O da çok güzel. Ama üçüncü kavram öyle bir kavram ki hayatımızda olmayan bir kavram. Onu oraya eğer çakarsak her alanda başarı zirve olacak. O ne? Az önce konuştuğum kavram, kelime, disiplin.
Sevgili öğrenciler, Şehit Bektaş Korkmaz İlkokul ve Önsen Ortaokul öğrencilerimiz.
O yüzden aslında diğer üçgendeki kavramlardan iki tanesi yine çok bilindik kavram. Birine aşk.
Şehit Bektaş Korkmaz İlkokul, Önsen Ortaokul öğrencilerimiz çıkışta öğretmenlerimiz tarafından bekleniyor.
İnsanlar yaptıkları işe aşkla sarılmalı. Ve yaptıkları işi ikinci kavram çok sevmeli. Ama sevmek ve aşk tek başına yetmiyor hiçbir zaman. Bu insani ilişkilerde de böyle. Ama öyle bir şifre kavram var ki o da ne biliyor musunuz? Fedakarlık.
Eğer sizin fedakarlıklarınız olmazsa ne sevginiz kalır hayatta ne aşkınız kalır. Onun için gençlere diyorum ki hedef ne? Ben tıp fakültesi istiyorum. O zaman o senin aşkın. Onu çok seveceksin ve o sevgin için ne yapman gerekiyor? Fedakarlık. Fedakarlıkla birlikte ne geliyor yukarıdan aşağıya? Disiplin. O zaman bunları eğer bu üçgeni, iki üçgeni hayatında başarırsa insanlarımız ve gençlerimiz ne olacaklar? Hem başarılı hem de mutlu olacaklar.
Osman Gazi Ortaokulu öğrencilerimiz çıkışta öğretmenleriniz tarafından bekleniyor.
Hocam kitabınızı da, şiir kitabınız, biraz tanıtabilir miyiz?
Evet, şöyle gösterelim kameraya. Evet.
Bilgi verebilir misiniz kitabınızla ilgili?
Şimdi Hüzün Fotoğrafları benim ilk şiir kitabım.
Değerli öğretmen arkadaşlarımız dikkatle, öğretmenlerimizden Nisa Pamuk, öğretmenlerimizden Nisa Pamuk, Büyükşehir Belediye standında bekleniyorsunuz.
Mühür Yayınlarından çıktı. Mühür Kitaplığından. 2017'de ilk baskı, ikinci baskı 2018 ve şimdi üçüncü baskı ile buraya geldik. Yeni bu üçüncü baskı. Bu
Nereden geliyor hocam? Hüzün fotoğrafları diyor.
şimdi çok sevgili dostum Barış Erdoğan hocam kitabın editörlüğünü yaptı o. Şiirleri o seçti. Bana sordu, dedi ki Mehmet, kitabın adı ne olacak? Ya dedim çok sevdiğim bir şiirim var. İki Çay Bir Adam diye YouTube'da klibi de var. Kitabın adı İki Çay Bir Adam olsun dedim. O bana dedi ki hocam şiir adı olmasın kitabın adı. Ne olsun diye sorunca tekrar ya dedim ben okullarda şiir dinletisi yapıyordum.
Sevgili öğrenciler, Atatürk Anadolu Lisesi 10F sınıfı öğrencilerimiz.
Ve ismi Hüzün Fotoğraflarıydı.
Atatürk Anadolu Lisesi 10F sınıfı öğrencilerimiz çıkışta öğretmenler tarafından bekleniyorsunuz.
Ah dedi, oh tamam böyle olsun ve ismi oradan geliyor. Ancak şu anda benim aklıma tabii bunu söylerken, ilk ismi böyle koyarken şiir dinletilerinde okullarda yaptığımız çocuklarla birlikte neden bu ad geldi? Çünkü biliyorsunuz bana mutluluğun fotoğrafını, resmini çizebilir misin demişti Abidin Nazım Hikmet. Ben de şu anda hepimizin elinde bir makine var. Harika bir makine. Her anı kaydedebiliyoruz. Her anın fotoğrafını çekebiliyoruz. Her an mutluluğun fotoğrafını çekiyoruz aslında.
Ama o mutluluğun o anında yaşayabiliyor muyuz acaba?
Evet, tabii farkındalık gerekiyor bunun için. Yaşayan yaşıyorlar. O fotoğrafı da bir yere tutup asıyorlar. Ve sonra o fotoğraf aradan zaman geçince sanki Eylül'de dökülen yapraklar gibi, sonbaharda dökülen yapraklar gibi aramızdan kaybolduğunda dün çok değerli şairimiz Nuri abimizi kaybettik. Nuri Pakdil'i kaybettik. O da bir Maraşlı şairlerden ve onu da rahmetle anıyoruz ve diğerlerinde o zaman hüzün fotoğrafı oluyor.
Sevgili öğrenciler, Hoca Ahmet Yesevi Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerimiz.
O yüzden aslında benim vurgulamak istediğim şey hüzün fotoğrafları bizim için aslında hayattaki mutluluğun fotoğraflarıydı bir süre önce.
Hoca Ahmet Yesevi Anadolu İmam Hatip Lisesi öğrencilerimiz serviste öğretmenlerimiz tarafından bekleniyor.
Evet.
Ben bir konuya değinmek istiyorum.
Buyurun.
Şiir üzerine yazıyorsunuz.
Evet.
Diğer alanlar bambaşka ama şiir bambaşka bir pencere açıyor insana. Küçücük detaylarda çok şey anlatılabiliyor. Buna en güzel örnek de Yunus Emre'nin şiirlerinde olsa gerek.
Kesinlikle.
Şiir yazma konusunda bir püf noktalar, vermek istediğiniz düşünceler nedir? Şiir dediğim zaman bana ne demek istersiniz?
Şimdi şiir bütün ustalarımızın önünde saygıyla eğiliyorum ve ben tabii şiir konusunda konuşacak düzeyde konumda değilim.
Ancak tabii okuduklarımızdan ve anladıklarımızdan şunu anlıyorum. Şiir duygudur. Eğer şiirde duygu yoksa, o coşku yoksa, o kelimeler donuk kalır ve size hitap etmez ve yüreğinizi sarmaz. Şiir o yüzden duyguyu en iyi taşıyan edebiyatın türü diye düşünüyorum. Tabii herkesin kendine göre bir şiir tanımı vardır ama ben şiirin aslında hayatın her anında var olduğunu, sadece buna bakmak gerektiğini ben düşünüyorum. Mesela burada bir şiirim var. Öğrencilerim bana demişlerdi ki, ya hocam ne kadar kısa, niye daha uzun, uzun yazmadınız? Ya dedim 2 satır yeter dedim onu anlatmaya. O da ne biliyor musunuz? Bir sabah okula giderken yaprakların üzerinde çiğ vardı. Eğildim, fotoğrafını çektim. Sonra o fotoğrafa baktım. Sonra düşündüm ki ya az sonra hava ısınacak. O çiğ tanesi yapraktan ayrılacak. Peki buna yaprak nasıl dayanacak? Aslında hayattaki neyi anlatmaya çalıştım? Bakın orada buradan 2 satır da olsa size şöyle söyleyeyim ben onu. Çiğ tanesi. Sen ne güzelsin çiğ tanesi. Yaprak ağlarsa sebebi sensin. Şimdi biz hayatta aslında şu anda varız değil mi? Siz veya ben bir çiğ tanesiyiz. Ama insan bir düşünün, her an bu hayattan yapraktan kopan çiğ tanesi gibi düşebilir. O bizim hayattan kayışımızı anlatan 2 satırda çok özel bir şiir. Mesela yine buradaki sondan bir önceki şiirim kitapta adını vermek istediğim şiir İki Çay Bir Adam diye YouTube'da klibi de var. Dostlar izleyebilirler. O şiirde Mevlana'nın Şeberuz'unu iki çayla anlattığım çok benim için müstesna bir şey. Diyorum ki <laughs> hiçbir şiir kalmasa benim adıma bu şiir bana yeter. Eğer gelecekte bir adımız olacaksa bu alanda. Evet.
Evet hocam, son olarak eklemek istedikleriniz varsa onları da alalım sizden.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Eğer vaktimiz varsa burada bir şiirim var. Deli Yanım Anadolu diye. Bu ülkenin birliğine, beraberliğine ve sevdasına ait birkaç dize. Müsaade varsa okuyabilirim.
Evet hocam, kısa olarak alabilirsek sizden.
Deli Yanım Anadolu. Ne zaman bir yola düşsem hiç bakmam ardımdan kim gelir diye. Kural bellidir her daim. Kalan sağlar bizimdir. Bu dağlar bizim, dağlarda çoban, dağlarda kurt. Kuzular bizimdir. Bu gökyüzü ve yıldızlar bizim. Bizim olmayan hiçbir yer yok bize. Biz bir yürekle tanış olunca bin yürekle çoğalanız. Biz bir yüreğe dokununca feryadı figanlar susar. Susar Kerbela, susar Akdeniz ve Ege, susar Halep ve Şam. Bir ab-ı hayat ırmağıdır ülkem. Bir tarafta Kızılırmak, bir tarafta Yeşilırmak, Fırat, Dicle. Dahası Nil'in kardeşi Sakarya.
Hey benim deli yanım, Ege'nin türküleri, Karadeniz'in kemençesi, Sivas'ın sazı, Erzurum'un sözü, Diyarbakır'ın zılgıtı halkım, Mardin'in insanı kalbim, Urfa'nın yanık türküleri hey, hey deli yanım, hey gül yanım, be hey yürek devletim. Beni bana veren derdim, dertlere derman veren ey Rabbim, bırakma bizi, bırakma ellerimizi, bırakma, bırakma yüreklerimizi.
Ağzınıza, gönlünüze, yüreğinize, kaleminize sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim.
Çok güzel yazmışsınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim.
Yeniden buluşmak dileğiyle diyoruz hocam.
İnşallah. İyi çalışmalar.
Sağ olun. Evet Ezgi, 6. Kitap ve Kültür Fuarı'ndaydık. Gerçekten dolu dolu geçiyor. Bugün de 5. günü yazarlarımızı programımızda konuk ettik, ağırladık. Buradan aktaracaklarımız bu kadar. Söz sende.
Evet, Dina Apaydın ve yazarlarımıza teşekkür ediyoruz. Evet, güne başlarken de kısa bir reklam arasına gidiyoruz ama öncesinde bir klibimiz olacak. Sonrasında kaldığımız yerden devam edeceğiz.